Anadolu Moğollar zamanında birçok Moğol komutanının baskısı, zulmü ve de işkencesine maruz kalmıştır. Bunlar içerisinde kimi Anadolu Türkmen beyliklerini yok etmiş, binlerce Türkmen öldürmüş, kimi Anadolu Selçuklu sultanlarını yönetip ülkeyi merkezden yönetmiş, istediğinde sultanı değiştirmiş veya öldürmüş, kimi uç beyliklerine, sancaklara ve taşralara kadar hakimiyetli kurmuş. Anadolu'ya gelip Anadolu insanlarını kılıçtan geçirmiş ve de Anadolu'ya en çok zarar veren Moğol komutanlarını sıraladık. Yapmış oldukları faaliyetlere göre Anadolu'ya gelen en acımasız Moğol komutanını bulacağız. Balgay bakın kaçıncı sırada yer alacak. Baycu Noyan bu sıralamada var mı? Anadolu'ya en çok zarar veren Moğol komutanı kim? Liste savaşlarında bu savaşı kim kazanacak? İşte sıralamalar ve faaliyetler. Anadolu'ya gelen çok sayıda Moğol komutanı bulunmaktadır. Bunlar Çurmagan Noyan, Elçiday, Baycu Noyan, Yasavur Noyan, Hoca Noyan, Engürek Noyan, Alıncak, İlkan, Napşi Noyan, Uruktu Noyan, Balgay, Arık Boke gibi komutanlar gelmiştir. Ancak bunlar içerisinde Anadolu'ya en çok zarar vermiş 4 ismi belirledik. Belirlediğimiz bu 4 Moğol komutanı Anadolu'ya en çok zarar vermiş, iktisadi, toplumsal, yönetim, beylikler, işgal ettikleri yerler ve öldürdükleri ortalama insan sayıları baz alınarak bu en acımasız 4 isim ortaya çıkmıştır. Liste başı mücadelemizde bu 4 isim arasında olacaktır. Bu 4 acımasız Moğol komutanı Baycu Noyan, Alıncak, Kormegan Noyan ve de Balgay yer alacaktır. İlk olarak Alıncak, Anadolu'yu yönetmiş bir isimdir. Anadolu Selçuklu Sultanları 2. İzzettin Keykavus ile 4. Rüknettin Kılıçarslan Anadolu'da iktidarı ele geçirmek için devamlı taht mücadelelerine girişmişlerdir. Amaçlarını gerçekleştirmek için de bazen Hülagü Han'ın huzuruna gidip ondan destek almaya çalışmışlardır. İzzettin Keykavus'un bu uğurda yaptığı bir savaşta 4. Kılıçarslan taraftarı Münittin Pervane, Bayan Noyan komutasındaki bir Moğol ordusu ile savaşa katılmış ve yenilgiye uğramıştır.
Bu duruma öfkelenen Muhittin Pervane Moğol karargahına gitmiş, Hülagü Han'dan başka komutanlar istemiştir. Bu çağrı üzerine asilleri durdurmak ve itaatsizleri ortadan kaldırmak için Hülagü Han tarafından Anadolu'ya Alıncak ile 10.000 süvari de Anadolu'ya birlikte göndermiştir. İşte Alıncak Noyan'ın bu gelişi artık Anadolu'nun kontrolünü ele geçirmesine sebep olmuştur. Sultanlar ikinci planda kalmış ve artık Anadolu Alıncak tarafından yönetilmeye başlamıştı. Hatta görev yaptığı sürece merkezi Tokat olan 4. Rüknettin Kılıç Arslan ile merkezi Konya'da olan 2. İzzettin Keykavus'u Moğollar adına takip etmiş, her iki sultanlığa da nezaret etmiştir. Yani Anadolu'da iki başlı yönetimi kurup aralarındaki mücadelelerden yararlanarak Anadolu beyliklerinin üzerinde hakimiyet kurmuştur. Alıncak birçok Türkmeni katletmekle kalmamış, Ahi ve Türkmenleri isyana teşvik suçlamasıyla çok sayıda ulema ve ümerayı şehit etmiştir. Bununla da yetinmeyen Alıncak, ülkenin önde gelen tüm devlet adamlarını ve ilim adamlarını tek tek öldürmüş. Bu da aslında kendisini diğer Moğol komutanlarından ayıran bir özellik olmuştur. Ancak Hülagü Han tarafından Anadolu'ya gönderilmesinden itibaren Anadolu'daki emirler ile birlikte hareket etmiştir. Bu yöneticilerin isteklerini yerine getirerek Moğol yanlısı Ümera'nın ve İlhan idaresinin güçlenmesini sağlamıştır. Anadolu'daki sultanların iktidar mücadelesine taraf tutmuş, gerektiğinde Büyük Han'dan izin alarak istemedikleri sultanı tahttan dahi indirmiştir. Bu açıdan baktığımızda Alıncak hem merkezi otorite bazında gücünün olduğu, hem alimleri katletmesi, Türkmen beyliklerini yok etmesi ve birçok insanı öldürmesi, istediğinde dahi sultanı değiştirebilecek bir yönetim kademesi kurması, Anadolu'nun sadece askeri gücünü değil, ilim ve bilimini de hedef alması ne kadar acımasız ve zeki olduğunu göstermektedir. Anadolu'nun en acımasız Moğol komutanları liste başında ise şimdilik birinci sırada yer almayı hak ediyor. Ama peki ya şimdi sıradaki güçlü isim, bakalım onu birincilikten edebilecek mi? Balgay, Anadolu'da binlerce Türkmeni ve Türkmen beyini öldürmüş. Acımasızlığı ile nam salmış, kendine özgü üstünlük gösterileriyle etrafına korku salmış bir Moğol komutandı. İnsanlara sürekli yüksekten bakmayı üstünlük göstergesi olarak görüyor ve Moğolların yenilmez bir güç olduğuna inanıyordu. Bu yüzden kendisini rakipsiz olarak görüyordu. Anadolu'ya en büyük zararlarından birisi ise Ahiliğin kurucusu olan Ahi Evren gibi bir insanı öldürmesi olmuştur.
Ahi Evren öldürülünce geceyi aydınlatan ayın tutulduğunu ve gecenin zifiri karanlığa büründüğünü Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'in rubailerinde anlatılmaktadır. Balgay, Anadolu'nun teşkilatlanmasında ön plana çıkmış kişileri öldürmekle de kalmamış. Halk arasında kahraman gözüyle bakılan tüm din adamları, boy beyleri, ilim irfan sahiplerini de öldürmüştür. Böylece insanların aslında umutlarını da yok etmeye çalışmıştır. Çünkü onun hedefi diğer Moğol komutanlarından çok daha farklı ve büyüktü. Anadolu üzerindeki tüm ticaret noktalarını ele geçirmek ve bu sayede Konstantinopolis'e kadar ilerleyip şu anki ismiyle İstanbul'u ele geçirmeyi planlıyor. Önünde duracak bir ordu veya askeri birlik olmadığı için de egosu, acımasızlığı gün geçtikçe artmış ve en sonunda Şeyh Edebali'yi de öldürmek üzerine peşine düşmüştür. Ancak Şeyh Edebali, Ahi Evren'e yapılanları bildiği için daha temkinli, daha teşkilatlı ve de daha da güçlüydü. Bu sayede Şeyh Edebali 120 yıl yaşadı ve ilginçtir ki Osman Bey'in öldüğü yıl olan 1326 yılın aynı yılında Şeyh Edebali de ölmüş. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili ayrıntılı bir video hazırlayacağız. Balgay en acımasız Moğol komutanları olduğu için her ne kadar büyük bir komutan olsa da istemeden de olsa Anadolu'nun Türkleşmesini sağladığı için ancak listemize 3. sırada yer alabilir. Böylece 1. sıradaki Balgay yerini korurken aynı zamanda 2. sıradaki Alıncak da yerini korumaya devam etmektedir. Şimdi bakalım Anadolu'da çok yakından tanınan ve Anadolu tarihini yeniden yazan, Anadolu'ya Moğolların kapısını açıp Moğolların daha küçük birlikler halinde Anadolu'nun içlerine kadar girmesini sağlayan ve Anadolu'da orduları yok edip güçlü orduları silen bu komutana karşı listemizde yer değişikliği olacak mı? Sıradaki isim ise tahmin ettiğiniz üzere Baycu Noyan. Moğol komutanı Kormegan Noyan'ın sakatlanması üzerine yerine tayin edilen Baycu Noyan 30 bin kişilik ordu ile 1242 yılında Erzurum önlerine gelerek şehri ele geçirerek Anadolu faaliyetlerine hızlı bir giriş yapıyor. Üstelik 30 bin kişilik ordusu ile dönemin kalabalık sayılabilecek bir ordusuna bile sahip. Bunun üzerine 2. Gıyasettin Keyhüsrev asker toplayarak Moğollara karşı tedbirler almaya çalışmıştır. Bu amaçla Suriye'nin önemli bir kısmına hakim olan Eyyubiler ve Çukurova Ermenilerine vaatlerde bulunarak yardım isteyen 2. Gıyasettin Keyhüsrev 70 bin kişilik ordu ile Sivas'a doğru harekete geçmiştir. Sivas'a ulaştığında Türkmen beylerin de katılması ile ordu sayısı yaklaşık 80 binden fazla olan Selçuklu Sultanı Moğollarla karşılaşmak için Köse Dağı'na gitmiştir.
Bu sırada Baycu Noyan'ın başında bulunduğu 40 bin kişilik Moğol birliği Erzincan'ın Akşehir Ovası'na ulaşınca Selçuklu emirlerin bir kısmının tüm itirazlarına rağmen Selçuklu ordusu Moğol birliklerine saldırmıştır. Ve Baycu Noyan'ın savaş dahiliği sayesinde kendi ordusundan tam iki kat ve daha fazla olan Selçuklu ordusunu sahte ricat taktiği uygulayarak yenilgiye uğratmıştır. 12. Muharrem 641 miladi takvimde ise 26 Haziran 1243 yılında. Bu savaştan sonra artık Moğollar karşısında Anadolu'da durabilecek bir güç kalmadı. Ve 1244 yılından sonra Moğollar Tümen Bey'i rütbesi gibi düşük bir rütbeli komutanlar akınlar düzenlemeye başlamıştır. Hülagü Han Batı Seferi esnasında Mugan'ı kendisine kışlak edinince bölgede bulunan Baycu Noyan'ı da buradan boşaltmasını emretmiştir. Baycu Noyan da oradan ayrılıp ordusu ve ailesiyle birlikte yeni yaylak ve kışlak aramak üzere Anadolu tarafına yönelince Selçuklu endişelenerek asker toplamaya başlamıştır. Bir süre sonra Baycu'nun ordusu Anadolu'ya ikinci kez gelmiştir. Eşyaları ve ailesiyle birlikte Anadolu'ya girdiği öncü birliklerin Erzincan'a geldiği haberi duyulmuştur. Baycu Noyan önce Erzurum'a daha sonra da Aksaray'a gelmiştir. Geçtiği bölgelerde de yağma, katliam ve zulümleri de eksik etmemiştir ve bu faaliyetlerde de bulunmuştur. Baycu Noyan Selçuklulara bir elçi göndererek kendisi ve askerleri için bir kışlak bir yer istemiştir. Ancak Selçuklular bu teklifi kabul etmeyince 14 Ekim 1256 yılında Selçuklu ordusu Moğol ordusu karşısında fazla dayanamadan yenildiler. Tüm bunlara baktığımızda hiç şüphesiz ki Baycu Noyan'dan sonra gelen tüm komutanlar Baycu Noyan'ın Anadolu'da savaşacak güçte büyük ve güçlü bir ordu bırakmaması, Moğollara direnecek gücü kırması, Anadolu'da birçok kale, şehir ele geçirmesi, Anadolu'daki Türkmen obalarının askeri gücünü kırması, Moğolların korkusunu Anadolu'ya taşıması, Anadolu'da defalarca gelip tekrar gitmesi, Anadolu'ya çok yakından tanıması, kendi komutanlarını Anadolu içlerine parçalar halinde farklı bölgelere göndermesi, acımasızlığı, fethettiği yerlerde her şeyi yakıp yıkması ve birçok Türkmen boyunu ve birçok alpi Baycu Noyan ile yapılan savaştan geri dönememesi. İşte tüm bu durumda Türkmen obalarının güçsüz kalmasına sebep olmuştur. Böylece Moğollar Türkmen obalarına rahatlıkla saldırılar düzenleyebilecek seviyeye gelmişlerdi. Tüm bunlar onun liste başı olmasına yeter de artar bile. Böylece listemizin son hali şu şekilde olmuştur.
İlk başta Baycu Noyan ve Anadolu'nun en acımasızlık ünvanı Baycu Noyan'a gitmekle birlikte hemen ardından Balgay, 3. sırada ise Alıncak ve 4. sırada ise Moğolların efsanevi komutanı Kormegan Noyan. Bu durumda Anadolu'nun en acımasız Moğol komutanı ünvanı maalesef ki Baycu Noyan'a gitmektedir. Baycu Noyan zamanında Anadolu kültürel, ticari, bilim, ilim, savaş sanatları alanda gerilere düşmüş ve çok kan kaybetmiştir. Umarım bu çalışmamızı beğenmişsinizdir. Sizlere severek izleyebileceğiniz bir video serisi hazırlamak istedim. Benzer konuların gelmesini ve bu şekilde liste başı videoları yapmamızı istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize bunu gösterebilirsiniz. Eğer bu videoya 100 beğeni gelirse tarihin şahit olduğu en acımasız ve en büyük 5 komutan için yeni bir liste savaşları videosu yapacağım. Bizlere destek olmak için videoyu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize huzurlu, zalimlikten uzak zamanlar diliyorum. Videoya ait kaynakçaları açıklama kısmındaki linkten bulabilir ve videonun tam metni için yine aşağıdaki açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.